Bir Sylas mı oynasam ya? Char'ı hiç oynamadım ve çok oynayasım var.
Sylas mı?
Hmm.
Oyna güçlü bence bayağı.
Aldım direkt ya. Blind. Rakip iyi ultiler verir umarım bana.
Olmadı swaplarız ya.
<laughs> Olur.
Duruma göre.
Hmm. Bana yer. N A gameplay var takımda G G.
Bayağı iyi Alistar oynuyor ya.
Direkt lose olamayın. Adam neden Sylas'ı görüp Ornn aldı hiçbir fikrim yok. Ama hadi bakalım. Tın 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 tın. Bir üç pot başlayalım. Koruyun abi. Girmesinler ormana. Ben chilleneceğim büyük ihtimalle.
Güzel bir start.
Bizim çocuk biraz coin flip atıyor bence ama.
Evet.
Umarım tutar ya.
Tutmadı.
Vallahi tutmadı.
Yok.
iki level oldu. <laughs> Word. Aa iyi flash aldık kanka.
Çok da kötü. Kötü mü? Bottan kaç ses gitti?
Ya bence o kadar kötü değil bu arada. Kaçırdılar galiba.
Kaçırmadılar. Aa, hiç kaçmamış. Çok üzücü.
Bu adam ne girmiş? kırk bir Amar. İlk de fulluyorsun Sylas'ta W mu? Yoksa Q mu?
Q genelde ama ORNN'a karşı W fullleyebilirsin belki.
Değil mi? Bence de. Aynen. Onu düşünüyordum da ne olur ne olmaz diye bir sorayım dedim başlamadan oyun. Adam direkt potunu kullandı lan.
Evet. Belki item basacak ya.
Olabilir.
Canını yüksek tutmak istiyordur. Ben bunu az sonra keseceğim ama Udyr çıkmaması lazım.
Hmm, adamdan gank istedim nasıl gelsin? Adam daha iki level. Golem'den sonra bir gank patlattın ve Sylas, biz bu adamı bayıltırız söyleyeyim.
Okey. Yone bayağı low.
Flash yok. Zaten biliyorsun bunu. Okey, bizim adam jungle'ın dönsün ya. I'm chilling. Evet. Okey bir trade.
Bizim adamı e, yakaladılar bu arada. Öldü gibi.
Şaşırmadım doğrusu.
Yok öldü. Onu bir şey yapamam. Çok iyi.
Oo, Ragner koydu solo kill hemen.
Eda,
O dir kasmasın ama ya. <laughs>
kasacak gibi ya bu arada.
Kanka çok bullshit champ bu arada.
Öyle öyle.
Sylas ilkten maske sanırsam.
Evet evet.
Tamamdır, let's go.
Bu adamı az sonra kesebilirim bu arada. Yat oğlum.
Helal oğlum.
Çok iyi. Eyvallah eyvallah. Biz taşıdık bu oyunu ya.
Hmm, büyük ihtimal.
<laughs> Thresh top'a gidiyor bu arada. Neden bilmiyorum ama.
Seviyor beni herhalde.
Yok geri geldi.
on otuz beşmiş lan adam. Yeni gördüm.
Udyr sana koşuyor. Biz Thresh yakaladık.
Ben o zaman kaçayım ya.
Kaç kaç.
Şuraya bir pink ward atalım. E'mizi kullanmadan koridoru oynayalım bakalım. Arkamızdan falan çıkar şimdi.
<laughs>
Ben bu adama dive atmak istiyorum. Alistar gelirse. Flash up ama
Ben de bu adamı kesmek istiyorum aslında. Ama ha, bu adamın Ignite'ı var. Vay çakal. Ben diyorum niye böyle oynuyor? Udyr geliyor zannediyordum ben de.
neden engage yapmadı ya? Karşı bot move'luyor abi sürekli buraya. Ne oluyor? Yone move atabilir bu arada. Haberin olsun.
Yap.
Çok iyi.
Gayet iyi moruk.
Yone gelmiş. E, flash ultisi var. O kadar.
It's fine. Buraya freeze atıyor ama ben o freeze'i bozarım. Sen mid'i push'lu adam zaten burada kalırsa kaçarım, kalmazsa iterim.
Okey okey. Ben base'iyim ya. Thresh'i görmeden hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Base'le base'le. Adam geliyor mid'e bu arada.
Hmm.
Aynen geldi. Gayet güzel bir oyun. Lead'im de var baya.
Botta kötü şeyler yaşandı.
Udyr, Udyr'lık yapıyor yine ya.
Hmm. Ninja tabii çekmiş. Öldü gibi o ya.
Güzel.
Çalmayı ah.
Ben de almayı denedim ama kill'in onda kalması iyi olmuş ya. Ben de kill varmış zaten.
Evet evet.
Direkt kesseymişiz. Top lane oyunu bitti bu arada.
Evet evet. Farmını tutmuyoruz adamı ya.
Baksana oynadı oyuna.
Geleyim mi ben de oraya bir tur?
Yo.
Çünkü karşı bot orada şu an.
Ha, e, gelsin iyi olur evet şu an. Öldü ama.
Öldü gibi. Nice, sal ya.
Biraz fazla mı kaşındı ya bizim çocuk?
Evet evet biraz griydi. Sana gelebilir bu arada Thresh. Top mid arası. River'da.
Okey, okey, okey. Alistar ne yapıyor lan?
Kule ölmeye çalışıyor galiba. Udyr kovalıyordu.
Hmm. Güzel maskem de bitti. Hemen base. A D C'sini sevmedi ya on otuz beş belli ki.
Evet evet. Ay.
Topa T P attım direkt.
Okey. Thresh Yone yürütebilir bu arada. Thresh Yone'yi haberin olsun.
Okey.
İkisi gelebilir yani. Bir tık low H P ama.
Oo. Close.
Thresh'e burada yokken hemen base'leyelim abi. Yoksa sıkıntı. Ee, Yone move'layabilir. Şu an hiçbir şey yapmasana. Bir base atayım, next wave'de oynayalım.
Hmm. Okey.
Şu an base atayım çünkü. Öldü gibi.
Koydum flash'ı ya, ne olur olmaz diye.
Yone geldi. T P'm yirmi benim. Hmm, Udyr da geliyor bu arada.
Ben öldüm ya büyük ihtimal. Kaçmaya çalışacağım ama.
Belki. Kaçtım bu arada ya. Çok iyi. Sana yetişmeye çalışıyorum ya.
Ya bir yardım fena olmaz açıkçası.
İyi dayandın da.
Ah be takım be. Birazcık yardım <laughs> falan olmaz açıkçası.
Heh. Mid'den koştum ama yetmedi abi. Ta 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 ta.
İyi.
Çok free oldu.
Ornn T P atmış oraya.
Öyle mi? Okey.
Aha, T P attı önünde. Bak ward attı. Ultisi yok. Flash'ı var büyük ihtimal.
Bir şey yapmaz. Ama deniyor.
O adamı öldürmeniz lazım ya bu arada.
Evet evet bu ne yapıyor?
Flash'ı var ama. Dediğim gibi. Güzel, gayet iyi.
Okey.
It's fine.
Aa, Thresh.
Adam bu kuleyi alır kaçar ya. Yetişemem büyük ihtimal.
Ha, öyle yapacak. Çok hızlı yani. Kayn bir tık fazla mı deyip duruyor? Ölüyor. Neyse. İyi. Çok iyi.
Güzel güzel. Bottan bir tane plate çıkarırım chat.
Biz bir şeyler denemek istiyoruz ama.
Daha belki iki plate falan çıkar buradan ya.
Alırsın ya. Şu an sende kimse yok bu arada.
Aha şey, Alistar'a bak kanka. Herkes orada ya, ben burayı vuruyorum.
Görüyorum. Vur vur. Kimse yok sende. Okey. Alistar iyi de bana kapanacaklar şimdi. Herald geldi buraya. Nice.
Kardeşim dikkat edin ya.
Aa, Ezreal bir anda zıpladı biliyor musun?
Ben bir Morello kasayım bu oyuna. Hiç uğraşmayalım. Sorcerer alalım. Bunu alalım. Attım T P. Biraz kötü bir T P.
Okey.
But it's fine.
Olsun ya. Çok da önemli değil. Kule alırız.
Tamam, sen kuleyi al. Ben topu ittim zaten. Bir de bir roamlayayım.
Okey okey. Thresh burada. Yürüyorum ben bota. Nice. Bakıyorum bakıyorum.
Bak bak, öldürdük zaten bunu.
Oba.
Are you fine man? I'm coming man.
Burada. Eee çok iyi abi.
Koydum direkt flash valla.
En iyisi en iyisi.
<laughs>
O bir kere koşarsa yakalayamayız. Ha.
Ezreal kapatsa ölür bunlar da.
Aldı ya ikisini de. Duvara Q attı. Güzel. Güzel. Şu red'i ben alayım abi.
Oh shit.
Evet. Base tipi bakabilirim. Okey.
No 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 no. It's fine.
Gerek kalmadı.
Sen topa git, T P'm yok benim. Ben bota inerim. Pam pam pam.
Herald diyor.
Pam pam. Ya, ignorelayın ya. İkinci Herald çok benim yok. Hadi gelirim aslında, savaşabiliriz ama yone T P'si varsa hiç gerek yok ya. Tamam, çok yavaş alıyorlar aslında, bakınabiliriz bence.
Evet evet şu an Udyr bile yok bu arada orada. Ne yapıyorlar?
No fight diyor, kaynama.
Duo.
Yani ne yapalım? Biz aldık bu arada. Ha. Okey.
Bu ne lan?
İyi misiniz? Oynar mıyız buraya? Oy.
Oğlum ne güzeldi lan. Öldürün şunları. <laughs>
Oy. Ne oluyor abi oyunda?
Çok iyi, çok iyi. Oğlum çok iyiydi ya. Pok.
Güzel.
<laughs> Kanka bir gördüğüm pozisyon dedim buraya atılır.
Sen orada gerçek yön olduğunu düşünsene abi.
<laughs> Harbi harbi direkt böyle koyuyorsun kanka ya.
Penta.
Bunu alabiliyorsak alalım ki alırız bence. Al çık hemen kanka. Vur, vur, vur. Kanka ulti çok iyi anasını satayım ya Yone ultisi. Kanka tutturursan Malphite Reis'inden beter ediyor adamı. Baksana oğlum beş kişiyi birbirine vurdurdum.
Hmm.
<laughs> Çok iyi.
Hepsi birleştiriyor ya bir de o şey çok iyi ya.
Evet evet. YouTube attık bu oyunu ya direkt. <laughs> Eyvallah eyvallah.
Hayırlı olsun abi bu arada YouTube açmışsın.
Zamanı geldi artık ya. T P attım arkaya. Oyna oraya, oyna oyna oyna, korkmadan vur. Aynen öyle.
Okey. Tamam.
Tutsa girerdim ama tutmadı, iyi oldu.
Okey.
Devam edebiliriz hala. Birinin ultisini alabilirim.
Evet evet yanlış yaparız.
Mesela bunun. Flash atacağım.
Öldü. Ulti çıkarsa.
Ah!
Ah be.
Adam Ace'ini koydu bile.
Ha, oynadık abi.
Ezreal'a bir yardım. Ölmedi, güzel. Vur oğlum. Koy flash'ı. Helal.
Şu an tam eğlence vakti ya.
Tın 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 tın.
Navori de bitti.
Direkt E W, E, Q W, auto attack E.
E-spam. Aynen.
Ölüyor bizim adam.
Biz bir şeyler yapıyoruz ama
Ölmez de. Orayı kazanırsınız bu arada ya oynasanız.
kazanırız. üç K param neyse.
O adam tek kesiyor ya.
Yola ya. Aynen aynen.
Ben dikkat et.
Aynen.
Öldü o bu arada. Senin kaçman lazım. Alistar base atıyor. Atmıyor. Geliyorum bu arada. Yani oynayabiliriz hala.
Abi base T P mi yapsam?
Öyle yap, öyle yap, tamam.
Sen gel. Gelene kadar ben base atayım.
Bota, bota atsana. Bota atsana.
Okey okey okey.
Geliyorum bota. Ya Ezreal topta oynasın. O açar kuleleri.
Orada bırakacağım direkt. Ulti beş.
Yone ultisi alabilirim gene. Bakalım.
Okey. Bir beş man ulti daha.
Aynen öyle.
Ultisi dönmüş müdür ya bu adamın?
Dönmedi dönmedi. Daha yeni kullandı.
Oo.
Hay anasını avradını ya.
Okey. Q attı yan ultisine.
Ah, ben hep ölüp duruyorum ya. Bir şey bana tek atıyor böyle. M F ultisini ölüp duruyorum ikidir. Gayet iyi.
Oy.
Ah be.
Abi my bad ya.
M F, M F beni çok yoruyor abi.
Ben...
Baya, bayağı yoruyor yani.
Hmm, evet, evet tek atıyor ya. Çağır şu Manamune çok güçlü.
Sabahtan beri kafama bir şeyler ignite ignite yiyorum. Heal atamıyorum da böyle. Tilt olmaya başladım. <laughs> Abo. Ölmezsin ya. Kaynısın ya. At ultiye birine.
Koşuyorum.
Bu sefer de üç kişi attık.
Çok iyi, çok iyi. Ben biraz gecikeceğim.
Ama ben oynayamıyorum oyunu. <laughs> M F sabahtan beri öldürüyor beni ya. iki dakikası kaldı ya.
İki dakikada daha dayanabilir miyiz fight yapmadan?
Vallahi bilemiyorum ki. İyi free diyor da çok bilmiyorum ya. Şu yaptığımız fightlardan sonra bir de adamlar güçlenmişken pek güvenim kalmadı.
Hiç güvenin kalmadı.
Evet, kaybedersek kaybedecekmişiz gibime geliyor oyun, o yüzden. Fightlara korkuyorum. otuz saniye babacım. Ben itiyorum bir de. Yapmayın abi. Gayet güzel. Ben tutarım onu. Siz bitirin abi. G G zaten ya. Nice game.
Nice, nice, nice.
Biraz yorucu bir oyundu ama kazandık.
Evet, evet. Az kalsın satıyordum.
Harbiden.